Önemini de okursunuz İnşallahurrahman. Evet. Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Men kara erba'ine hadisen. Bu sizi biraz daha kurtaracak ha. Niye? Burada ezberlerse demiyor, okursa diyor. Nasıl? Onu da yapmazsınız ki. Ee, okuyan da ezberler. Neyse, bazısı yaşlıdır, hafızası almıyor, ezberleyemiyor. O zaman okusun. Tamam. kırk hadis. Kim kırk hadis okursa, mimma entefi'ul müminun, müminlerin kendisiyle faydalandığı kırk hadis okursa, fevve rafîkî fil cenneti, o benim cennette komşum olacak diyor. Çok da kolaymış ya. Okursunuz inşallah. Başlayacaksınız kırk hadise inşallah. Tamam. Bir de buyuruyor, her farz namazın ardında üç kulüvallah okuyan da cennette refikim olacak buyuruyor Allah. Her farz namazın, yani sünnetler de bittikten sonra da olabilir. Üç kulüvallah okuyan da fevve rafîkî fil cennet, cennette benim refikim olacak diyor. Peki.